Arkadaşlar herkese merhabalar. Derse Gel YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte son sürat soru çözümlerimize devam ediyoruz. Aydın Yayınları Matematik 1 ders işleyiş modülleri 1. modülümüzle çalışmalarımıza devam ediyoruz ve örnek 39'u tamamlamıştık son videomuzda arkadaşlar. 40'tan da devam edeceğiz. Sizler de güzel yorumlar alıyorum sizlerden arkadaşlar. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Listeyi takip ediyorsunuzdur. Kanala ilk kez gelen arkadaşım oynatma listesini özellikle takip etmeyi unutmuyorsun bu modülü. Çünkü arkadaşlarımızla beraber hep birlikte çözüyoruz. Sizlere faydalı olması adına. Biliyorsunuz ki bir modül aslında ama içinde o kadar çok soru var ki, o kadar çok soru tarzı görüyoruz ki arkadaşlar. Sizler için çok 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 faydalı bir video olacaktır diyorum. Hemen hazırsak da uzatmadan başlıyoruz arkadaşlar. Örnek 40. X ve Y elemanında reel sayı olmak üzere eksi 3 ile 1 aralığında bir x değerim ve 2 ile 3 aralığında da bir y eksi 4 değerim var. Soru bana x kare artı 2y'nin en küçük tam sayı değeri. Şimdi arkadaşlar burada reel sayıyı gördüğün anda ne demiştik? Reel sayıyı gördüğün anda çalışman gereken şey bir aralık oluşturmandır. Peki bu ifadeye baktığımda x kare istiyor. Bir bakıyorum arada 0 varsa hemen ne diyorum? Alabileceğin küçük değer 0'dır. En büyük değeri de biz belirliyorduk arkadaşlar. X kare uçtaki sınır noktasının karesini alırsam burası 9. Buranınki 1. Büyük olanı alıyorsunuz arkadaşlar. Eşitlik yok. Aynı şekilde bu şekilde oluşturmuş oluyorum x karemi. Sırada 2y var. Arkadaşlar bize 2 küçük y eksi 4 küçük 3 vermiş. Ama ben y'yi istiyorum. Her tarafı 4 eklersek burası 7. Buraya 4 ekledim. Burası da 6 olacaktır. Bizden sonra fakat 2y'yi istiyor. 2 ile çarpıyoruz. 12 küçüktür 2y küçüktür. Ne oldu? 14 olarak geldi. Bu ifadeyi toplamamı istiyorsun. Hemen şuradan devam edeyim. 0 küçük eşit x kare küçük 9 ile 12 küçük 2y küçük 14'ün alt alta toplamasını yapıyoruz. Arkadaşlar listeye baktığında herhangi bir eşitlik olmayan ifade <clears throat> varsa orası da eşit değildir diyerek şöyle buradaki eşitlik hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Eşitlik olmayan ifade buraya eşitlik olmayan şekilde yazdırtır. 0 ile 12'nin toplamı 12. Burası x kare artı 2y. Burası da 14, 9 daha 23. Alabileceği en küçük tam sayı değeri arkadaşlar 13, 14 en sonda 22'ye kadar gitti. İçlerindeki en küçük değerimiz bakın 13 olarak soruyu tamamlamış oluyoruz. Sorumuzun cevabı 13'tür diyoruz. <clears throat> Hadi bakalım devam edelim. Karşımıza örnek 41 geldi sevgili gençler. X değerim eksi 3 ile 2 aralığında ve y değerim eksi 2 ile 1 aralığında olduğuna göre x kare artı y küpün alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değeri kaçtır diye bizlere sormuş. <coughs> Şimdi bu tarz sorulara baktığımız gene aynı şekilde arkadaşlar.
X kareyi ve y küpü oluşturmaya çalışacağız. X kare arada 0 var görüyorsun. 0 ile o zaman. Eksi 3'ün karesi arkadaşlar sınır noktalarının karesini alıyorum. 9, 2'nin karesi ise 4. Büyük olanı alıyorum. Küçüktür. 9 olarak yazıyorum. Burası da y küp olacak. Küpte hiçbir şey yok. Sınır noktalarının kübünü al. Eksi 8, y küp ve 1'in kübü de 1 olarak gelmiş olur. Şimdi ne yapacağız? Bunları toplamamızı istemiş arkadaşlar. Sınır noktalarını topluyorum. Eksi 8 ile 0'ın toplamı eksi 8. Bir tanesine eşitlik yok. O zaman küçüktür. X kare artı y küp. Diğer tarafta 10 mu oldu? 9 1 daha 10'dur arkadaşlar. Bana burada alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değeri. En küçük bakın eksi 7. En büyük de 9 olarak gelecek. Tam sayı en büyük ve en küçük tam sayı değeri kaçtır? Bunların değerlerini sormuş. Eksi 7 ve 9'dur diye soruyu tamamlamış oluruz. Harika gidiyoruz. Hadi bakalım 42. örneğimizle devam edelim. X 1 ile 5 aralığında, Y de 2 ile 8 aralığında olmak üzere X ve Y tam sayıları için A eşittir diyor. 1 artı X bölü Y bölü 1 artı Y bölü X olduğuna göre A'nın en büyük değeri kaçtır denilmiş. A değerini düzenleyelim arkadaşlar. Burası Y artı X bölü Y. Şu tarafta nedir? Çarptım X, üstüne ekledim X artı Y bölü X. Bakın şunlar aynı olduğu için bunlar gidecektir. Elimde bir tek ne kalır? X bölü Y kalır. Soru bize X bölü Y'nin alabileceği en büyük tam sayı değerini soruyor. Şimdi bir bakın X değerimiz neydi? Şöyle 1 ile 5 aralığında, Y değerim de 2 ile 8 aralığında. Ben bunun en büyük olmasını istiyorsam X alabileceğim en büyük değer alacağım. Y'yi de alabileceğim en küçük değer alacağım. Sorumuzun cevabı X bölü Y'den 4 bölü 3 olarak bulunmuş olacaktır. Güzel. Hadi devam edelim. Siz de çözüyorsunuz arkadaşlar umarım. 43. sorumuzla devam edelim. Karşımızda eksi 2 küçüktür, x küçüktür, küçük eşittir 5 ve eksi 4 ile 6 aralığında da bir y değeri veriyor arkadaşlar. Çarpma soruyor bu sefer. X ile y çarpımının en büyük tam sayı değeri kaçtır? Arkadaşlar burada işlem yaparken çok dikkat edin şimdi. Şurayı şu şekilde yazdım tekrardan. Eksi 4 küçük eşit y küçük 6. Çarpma işlemi yaparken sınır noktaları bizim için çok önemlidir. Mesela eksi 2 aldığınızda her iki uç noktayla çarpmanız gerekecek. Bunu unutmayın arkadaşlar. Diğer taraftan da 5'i aldığımızda her iki sınır noktasıyla tekrar çarpmamız gerekecek. Şimdi sarı renkle devam edeyim. Eksi 2'yi sınır noktalarını belirleyebilmek için eksi 2'yi kimle çarpayım? Eksi 4 ile çarpayım arkadaşlar. Eksi 4 buradan 8 gelecektir. Devam ettim. Eksi 2'yi 6 ile çarparsak buradan eksi 12 gelecektir. Başka. Şimdi yeşile geçelim. 5'i çarpıyoruz. 5 ile eksi 4 çarptım. Eksi 20. Ve 5 ile 6'yı çarptım. 30'dur arkadaşlar. Şimdi sınırı nasıl belirleriz? En büyük ve en küçük değere bakarız. En büyük değerin 30 olduğunu görüyorsun. En büyük değer burası. En küçük değerimiz de bakın.
En küçük değerimiz de şurası gelir mi arkadaşlar? Gelir. En küçük değerim de eksi 20. Bakın o zaman şöyle bir aralık oluşturacağım. Eksi 20. İşaretler burada, eşitlikler önemli. 5 ve eksi 4'e 5'in eşitliği var. Eksi 4'ün de eşitliği var. Buraya dahil diyorum. X çarpı y. Buraya ne diyoruz? 30 en büyük, 6 ve 5. Birinde eşitlik yok. O zaman eşitlik yok. 30'dur diyebilirim. Peki. X ve Y çarpımının en büyük tam sayı değeri arkadaşlar bu aralıkta en büyük tam sayı değerimiz nedir? 29. Sorumuzun cevabı 29 olarak gelmiş olur. Güzel bir alıştırmaydı. Hadi 44'ü çözelim arkadaşlar. X ve Y tam sayılar olmak üzere X değerim eksi 9 ile eksi 1, Y değerimiz de eksi 7 ile 3 eksi 3 aralığında olduğuna göre X artı Y bölü Y eksi X'in en büyük tam sayı değeri nedir demiş arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünebiliriz. Bakın eksi değerler bunlar. Benden büyük istiyorsan olabildiği kadar pozitif bir sayı seçmemiz gerekiyor. Orayı pozitif elde etmemiz gerekiyor. Mesela sınır noktalarını düşünürsen, şimdi en büyük dediği için burayı olabildiğince büyük seçmeliyiz. X artı Y kısmını olabildiğince büyük ve negatif seçebilirim. Alt tarafta negatif olacak şekilde seçebilirim zaten. Şöyle düşün, y eksi x ne olacaktır? Küçük sıfırdan, y küçüktür x gibi bir ifade çalışabiliriz sizlerle birlikte. O zaman ne diyebilirim mesela? Buradan eksi 8'i seçsem arkadaşlar, x yerine eksi 8 yazsam mesela bu daha küçük olacak. Eksi 9 öyle bir ifade alamam. O yüzden eksi 7'yi de alamayacağım. Eksi 6 desem eksi 7'yi alamıyorum. Buradan maksimum ne seçiyorum eksi olarak bakın o zaman. Eksi 5 seçebileyim ki şuraya eksi 5 yazdığımda y küçüktür eksi 5 dediğimde bir anda y'yi o aralıktan eksi 6 olarak seçebileyim değil mi arkadaşlar? O zaman x değerim bakın eksi 5, y değerimiz eksi 6 olarak seçilebiliyor. Diğerlerini sağlamıyor. O yüzden ne diyoruz? Listede yerine yazarsak toplamları arkadaşlar eksi 11, eksi 11 bölü eksi 6, eksi eksi 5 olarak yazabilirim. Peki buradan ne gelir? Eksi 11 bölü bakın eksi 6 artı 5, eksi 11'i eksi 1'e böldüğümüzde ise cevap 11 olarak gelecektir sevgili arkadaşlar. Güzel bir alıştırma. Burada bunları düşünmemiz gerekli ve bunları yaptıktan sonra çözüme rahatlıkla ulaşabiliyoruz. 45. örneğimizle devam edelim. 1 bölü 2, 2 üzeri x, 5 eksi x küçüktür 4 küçüktür 2 üzeri 2x eksi 8. 1 bölü 2'nin 2 üzeri eksi 1 olduğunu biliyorsun. Burası 5 eksi x. O zaman arkadaşlar burayı 2 üzeri x eksi 5 olarak yazabiliriz değil mi? Düzenlersek burayı 2 üzeri x eksi 5. 4'ü de 2'nin karesi bu şekilde. Ve 2 üzeri 2x eksi 8 olarak çalışabilirim. İki parça olarak çalışacağım. Birincisi burayı çalışayım. İkincisi de tabii ki şurayı çalışmamız gerekecek. Birincisiyle başlayalım çalışmamıza arkadaşlar. Burada 2 üzeri x eksi 5 küçük diyor 2'nin karesinden. O yüzden arkadaşlar tabanlar aynıysa direkt x eksi 5 küçüktür 2, x küçüktür 7 olarak burayı tamamlarım. Bu birincisi.
Diğer tarafa geçtim. 2'nin karesi küçüktür. 2 parça olarak çalışıyoruz. 2 üzeri 2x eksi 8. İkinci parçamız bu. Buradan da tabanlar aynı olduğu için 2 küçüktür 2x eksi 8. Arkadaşlar buradan 10 küçüktür 2x, 5 küçüktür x olarak gelir. Yani x değerim aslında 5'ten büyük. 5'ten büyük 7'den küçük çözüm kümesini nasıl gösterebilirim? 5 ile 7 aralığındasın. Hatta parantezli göstereceksem de 5 açık 7 açık aralık diyebiliriz. Güzel. Gelelim 46'ya. Bir çember etrafına 1'den 46'ya kadar doğal sayılar herhangi bir şekilde sıralanmıştır. Herhangi ardışık dizili 5 sayının toplamı en az A'dır. Buna göre A'nın değeri en çok kaçtır diye bizlere sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birden bakın 1'den 46'ya kadar olan sayıların herhangi dizilimi. Şöyle düşünebilirim. Ne olsun? O dizilime ben A1, A2 bu şekilde A46'ya kadar giden bir ifade olsun diyorum değil mi? Bu olsun. Şimdi ne diyordu? Herhangi ardışık dizili 5 sayının toplamı en az A. En az A demek A küçük eşit. Bakın nasıl başlarım? A1, A2, A3, A4 ve A5 olarak yazabilirim. Mesela bir sonrakini nasıl yazacağım? A küçük eşit. Bu sefer A2 ile başlayalım. A2, A3, A4, A5 ve A6 olarak yazabilirim. Böyle gidiyor. En son ne yazabilirim arkadaşlar? Son terim kalır ve yanına birleri tekrar eklerim. Mesela A46 artı A1, A2, A3 ve A4 olarak yazabilirim. Bak şimdi bunları topladığında burada 46 tane A var. 46A küçük eşit. Arkadaşlar her birinden 5'er tane geliyor değil mi? 5 çarpı burası ne olur? A1 artı A2 artı en son A46'ya kadar gidiyorsun. De bu da ardışık dizilerin sıralanımı ve toplamı dersem. Şurası A46 arkadaşlar. O zaman burasını nasıl bulabiliriz? N çarpı N artı 1 bölü 2'den 46 çarpı 47 bölü 2 olarak burasını da hesaplayacağım. O zaman ifadeye devam edersem 46A küçük eşit 5 çarpı 46 çarpı 47 bölü 2. Şunu yazabiliriz. Arkadaşlar sadeleştirmeleri yapalım. 46'lar gitti. Şöyle düşünebilirim. Peki burası kaç geldi? 7 kere 5 35, 235 değil mi? A küçük eşit 235 bölü 2 olarak yazarsam bu da bize 117,5 cevabını verecektir. A değeri buna eşit ve bundan küçük dersem alabileceği ifadeyi en çok sorduğu için en çok cevabımız 117 olarak gelecektir. Sorumuzun cevabı 117 bulunmuş olacaktır. Gerçekten iyi bir örnek. Dikkatli olmakta fayda var. Tekrar tekrar çözün arkadaşlar. Anlaşılmayan bir detay kalırsa eğer.
47. sorumuzdayız. 16 kişilik bir sınıfta, tamam 16 kişi, bunu bir not edelim. Matematik dersinde öğrenciler soru çözme çalışması yapacaktır. Öğrenciler matematik dersi boyunca en az 20, dikkat edin, en az 20, en çok da 30 soru çözebilmektedir. Buna göre gelmeyen öğrencilerin olmadığı bir günde çözülen toplam soru sayısının değer aralığını bulunuz. Soru sanki çok uzun değil mi? Zormuş gibi görünüyor ama ifade şu. Arkadaşlar o zaman bir öğrencinin çözdüğünü x diyelim, tamam mı? Şöyle yazalım. Şöyle hatta bir öğrencinin çözdüğü soru sayısını x diyelim. Sayısı x olsun. Tamam, o zaman en az 20, en çok 30 demek, 20 de dahil, 20 ile 30 da dahil, 30 arasında demektir. Değil mi arkadaşlar? Ben ne arıyorum? 16 kişilik bir sınıf, 16x'ten bahsediyorum. O zaman burası 20 çarpı 16. Her tarafı 16 ile çarparsak burası oldu size 16x bütün sınıf. Burası da 30 çarpı 16'dır diyeceğim. Arkadaşlar buradan ne geliyor? 320 küçük eşit 16x. Buradan da 480 geliyor. Bu aralığı biz nasıl gösteririz arkadaşlar? Kapalı aralık 320'ye 480 olarak gösterebiliriz. Bu da sorumuzun cevabı olacaktır. Harika gidiyoruz. Hadi arkadaşlar son 3 soru. Güzel bir örnek. Dikkat edin. Örnek 48. A1, A2, A3, AN, B1, B2, BN gerçel sayılar olmak üzere bir ifade verilmiş burada. Eşitsizliği sağlanır. Bu eşitsizliğe Cauchy-Schwarz eşitsizliği denir. Buna göre ABC sayıları için A kare artı B kare artı C kare eşittir 27 için A artı B artı C toplamı en çok kaç olabilir demiş arkadaşlar. Şimdi şunu yapabilirim. Mesela ne diyebiliriz? A, B, C, 1, 1, 1. Şu şekilde kullanabilirim arkadaşlar. Bu sayılar için bak sayıları için neyi uyguluyorum? Cauchy-Schwarz eşitsizliğini uygularsam şöyle bir yapı gelir mi? Dikkat et şimdi. 1 çarpı bak şimdi. Şimdi 1 bunlar ne oldu? Benim şurası A1'im, A2'm, A3'üm, B1'im, B2'm ve B3'üm diyebilir miyim arkadaşlar? Diyebiliriz. Peki şöyle yazalım o zaman birlikte. Burası 1 çarpı eşitsizliğe göre yazıyorum. A artı 1 çarpı B artı 1 çarpı C. Küçük eşit. Bak şimdi.
Burayı kare olduğu için kök yazıyorum burayı. Sadece yani burası karekök normalde ama özür dilerim burası tam kare. Ben karşıyı karekök olarak yazıyorum, aynı şey. Burası da oldu mu sana arkadaşım? 1'in karesi, 1'in karesi, 1'in karesi çarpı, dikkat et. Burası da A kare, B kare ve C kare. Yerlerine yerleştiriyorum şurada. Peki buradan arkadaşlar burası A artı B artı C. Bana zaten bunu soruyor. Küçük eşit. Şurası kök 3. Şurasının iç tarafında A kare artı B kare artı C karenin 27 olduğunu verdi arkadaşlar. Şurası da kök 27. Şimdi bu ifade A artı B artı C ne oldu? Küçük eşit kök 3 çarpı kök 27 9 dışarı 3 diye çıktı. 3 kök 3. Buradan da kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 3. O zaman arkadaşlar A artı B artı C küçük eşit 9 olarak gelir mi? Peki soru bize en çok kaç olabilir diyor. 9 alabiliyorsun, 8 alabiliyorsun, gidiyorsun. Alabileceğin en büyük değer ne oluyor arkadaşım? 9 olarak bulunmuş oluyor. Sorumuzun cevabı 9'dur deriz. Güzel. Sadece verilenleri yerine yazmayı görmek gerekiyor. Geçelim 49'a. Birden A çarpı B'ye kadar olan sayılar A sütunu B satırı olan tabloya aşağıdaki gibi yazılmıştır. 21 sayısı 3. satırda. 21 3 3. satırda. 5. satırda başka 40 sayısı 5. satırda. 40 sayısı 5. satırda 40 var. Ve son satırda da 104 var diyor. Bu satırda 104'üm var. Şimdi düşünelim birlikte. Bana ne soruyor? A ile B toplamı kaçtır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar şunu konuşabilirim. Sen 21 3. satırdaysan burası 3A olacaktır. 2A ile 3A arasında olur musun? Yani şurası 2A küçüktür, 21 küçüktür, 3A der miyim? Bu birincisi. Ben buradan nasıl bulabilirim A aralığını? Şöyle düşün. 2A küçük 21 çalışacağım. Bir de 21 küçüktür 3A çalışacağım. A değerim buradan küçüktür 21 bölü 2 ve 7 küçüktür A 7'den büyük olarak gelir. A ifadesi burası için 7 küçüktür A küçüktür 21 bölü 2 olarak bulunur. Bu birincisi. Şimdi bunu not ettim. Şimdi ikincisinde 5. satırda 40 olduğu için arkadaşlar 40 da şöyle düşün, bir üstünde 4A var. 4A ile 5A aralığında 4A küçüktür 40 küçüktür 5A derim. İki ayrı çalışırsam bunun rengini değiştirelim. 4A küçüktür 40 ve 40 küçüktür 5A yaparız arkadaşlar. 4'e böldüm A küçüktür 10. 5'e böldüm 8 küçüktür A. Arkadaşlar buradan da 8 küçüktür A küçüktür 10 değerim gelir. Şurası da bakın 10,5 demek değil mi? 10,5 demek. Peki bu iki listenin ortak çalışmasına göre A'nın kaç olduğunu görürsün. A değerim ne olur bir anda? 9 olarak bulunur. Şimdi 104'e gelecek olursak üstünde A çarpı burası o zaman B eksi 1 arkadaşlar. Demek ki A çarpı B eksi 1'den büyüksün.
104. Kimden küçüksün? A çarpı B'den küçüksün arkadaşım. A'nın 9 olduğunu buldunuz arkadaşlar. Yerine yazalım. 9 çarpı B eksi 1 küçüktür 104 küçüktür 9B. Şöyle yazabilirim. Buradan ne geliyor arkadaşlar? Şurası 9B eksi 9 küçüktür 104. Bu kısım ise 104 küçüktür 9B olarak gelecek. Buradan 104 bölü 9 tam bölünmüyor. Küçüktür B'den. Buradan da 9B küçüktür bakın 113. O zaman B küçüktür 113 bölü 9 derim. B aralığımda buradan ne gelir bakın 104 bölü 3'ten özür dilerim 104 bölü 9'dan büyüksün. 113 bölü 9'dan 113 bölü 9'dan küçüksün. Bunu sağlayan aralık neresi arkadaşlar? B'nin 12 olduğu değer bunu sağlayacaktır diyorum. Peki soru bize ne soruyordu? A ile B toplamını soruyor. A değerim 9, B değerim ne geliyor? 12 bulduk. O zaman cevabımızı 21 olarak bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Harikayız. Geçelim. Son sorumuza arkadaşlar. Son sorumuzda ne var? Bir üçgen görüyoruz. ABC üçgen. AH değeri dikmiş BC'ye. Yüksekliği gördün. Alan verilmiş. ABC üçgenin alanı 24 cm² ve BC'nin uzunluğunu da ne vermiş arkadaşlar bize? X olarak vermiş. Şimdi bir bilgim daha var. ABC üçgeninde BC kenarı için X elemanıdır. 4 ve 8 açık aralığı olduğuna göre AH'nin uzunluğunun değer aralığını bul demiş. Peki şimdi X değerim bir kere 4 ile 8 aralığında. X 4 ile 8 aralığında, onu burada belirtti. Şimdi düşünüyorum. O zaman taban çarpı alan dediğin şey taban çarpı yükseklik bölü 2'dir. Doğru muyum arkadaşlar? Siz bu x değerlerini o zaman AH ile çarpıp 2'ye böldünüz. Aynısını sınır noktalarına da uygularsam 4'ü uzunlukla çarpıp yükseklikle çarpıp 2'ye bölsem, buradaki 8'i yükseklikle çarpıp 2'ye bölersem eşitsizliği bozmamış olacağım. Çok güzel. Peki bunlar sadeleşiyor. Neler sadeleşiyor? 4 ile 2 sadeleşti, burada 2 kaldı. 2 ile 8 sadeleşti, burada 4 kaldı. Elimde şu an 2 çarpı AH. Bakın küçüktür x çarpı, şunları uzunluk olarak gösterelim. AH uzunluğu bölü 2 küçüktür. Burası da arkadaşlar 4 tane AH değeri gelecektir. Peki bize soru. Bakın alanın 24 olduğunu verdi ki burası alan. O zaman 24 küçüktür 2 çarpı AH Bir de 4 çarpı AH olarak burayı düzenleyebiliriz arkadaşlar. Böyle yazdım. Şimdi iki parçaya ayırırsam bir bunu çalışacağım. 2 çarpı AH uzunluğumuz küçük 24. Bir de arkadaşlar 24 küçüktür. İkinci partta şu ikisinin birleşimi 24 küçüktür. 4 tane AH uzunluğu derim. Peki sadeleştirmeleri yaparsam 2'ye böldüm. AH uzunluğum küçük 12. Buradan da arkadaşlar 4'e böldüm. 6 küçüktür. AH ne demek bu? AH uzunluğumuz büyük 6 demektir. 6'dan büyük 12'den küçük dediğine göre arkadaşlar uzunluğumuz 6 ile 12 aralığındadır diyeceğim. Hatta aralık yani o kapalı parantez ya da açık parantez şeklinde gösterirsem eşitlik yok. Bu şekilde 6'yı 12 açık aralığı olarak gösterip bu kısmı tamamlamış bulunuyoruz. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Umarım bilgilenmişsinizdir. Yorumlara kafanıza takılan bir nokta ya da istek ya da önerilerinizi bırakabilirsiniz. Instagram hesabından da bana ulaşabilirsiniz. Gerçekten çok bomba sorularla eşitsizlik kısmını tamamladık. Sırada ne var? En sevdiğiniz kısım soru çözümleriyle pekiştiriyoruz. Şu ana kadar gördüğümüz her tipteki soru tarzını sizlere sorup birlikte cevaplayacağız sonraki videolarda. Bu yüzden takipte kalıp abone olmayı unutma. Sonraki videolarda görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler, iyi başarılar diliyorum.